Herkese merhaba değerli izleyenler. Yine bir Milli Dalga programında huzurlarınızdayız. Milliyetçi bakış açısıyla gündemi sizlerle buluşturuyoruz. Birbirinden kıymetli konuklarımız özellikle yerel seçim gündemini, olabilecekleri yorumluyor. Ve tabii ki her parti, çünkü biliyorsunuz çok sayıda parti var ve çoğunlukla hepsi de aday çıkardığı için her partinin geleceğini de konuşuyoruz. Neler olabileceğini de değerlendiriyoruz. Başta İstanbul, Ankara olmak üzere Türkiye genelinde nasıl bir yerel seçim tablosu bizi bekliyor? İzleyicilerimizi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarını bekliyor. Onu konuşuyoruz. Ama tabii bunun dışında, yani sıcak siyasetin dışında Türkiye'de öyle olaylar oluyor ki e, siyaset bir yana, o olay bir yana da diyemiyoruz. Çünkü işin ucundan yine siyasetle ilgili meseleler çıkıyor. Aslında geçen hafta altı Şubat depremlerinin yıl dönümünü almıştık. Bu depremlerin neden yaşandığını sorgulamıştık. Büyük İstanbul depremine doğru giderken hazır mıyız İstanbul depremine sorusunu da sormuştuk. E, tam bunun artçılarını konuşurken bir facia daha yaşandı. Aslında sürpriz olmayan bir facia, çünkü uyarılar yapılmış, çağrılar yapılmış. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan başta olmak üzere sivil toplum kuruluşları, mühendisler, milletvekilleri çağrı yapmışlar. Ama ne olmuş? Şaşırdık mı? Açıkçası o ayrı konu. Kulak, göz, her şey kapatılmış ve duymazdan gelinmiş ta ki o göçük yaşanana kadar. E, dün de aktarmıştık, bazı görüntüler yine e, geldi, kayıtlara geçti ama maalesef göçük altında kalan vatandaşlar var. Şimdi tabii ki Erzincan'daki bu facia